Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in bi adedi zerrat-ı kainat ve tesbihat. Risale-i Nur külliyatından, Lem'alar Mecmuasından yirmi beşinci Lem'a, ikinci deva. Ey sabırsız hasta! Sabret, belki şükret. Senin bu hastalığın ömür dakikalarını birer saat ibadet hükmüne getirebilir. Çünkü ibadet iki kısımdır. Biri müsbet ibadettir ki namaz, niyaz gibi malum ibadetlerdir. Diğeri menfi ibadetlerdir ki hastalıklar, musibetler vasıtasıyla musibetzede aczini, zaafını hisseder. Halik-i Rahim'ine iltica eder, yalvarır. Halis, riyasız, manevi bir ibadete mazhar olur. Evet, hastalıkla geçen bir ömür, Allah'tan şekva etmemek şartıyla mümin için ibadet sayıldığına rivayet-i sahiha vardır. Hatta bazı sabir ve şakir hastaların bir dakikalık hastalığı bir saat ibadet hükmüne geçtiği ve bazı kamillerin bir dakikası bir gün ibadet hükmüne geçtiği rivayet-i sahiha ve keşfiyat-ı sadıka ile sabittir. Senin bir dakika ömrünü bin dakika hükmüne getirip sana uzun ömrü kazandıran hastalıktan teşekki değil, teşekkür et. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yesifun ve selamun alel murselin. Enilhamdülillahi rabbil alemin.